Merhaba arkadaşlar, ben İrem.
Merhabalar, ismim Ecem.
Merhaba, ben Eda.
Ben Cansu.
Adım Melis.
Benim adım İzel.
Ben Çağla Çakır.
Merhaba, ben Sitare.
Biz Londra'dayız.
Barcelona'dayım.
Birleşik Arap Emirlikleri.
Vancouver, Kanada.
İngiltere'de.
Almanya'dayım.
Dublin'de yaşıyorum.
Herkese Londra'dan merhaba arkadaşlar, ben İrem. Biz Londra'dayız, dönmedik. Dönen öğrencilerimiz oldu. Sadece kendi öğrencilerimiz de değil. Bu son bir haftadır, geçen hafta salı gününden beri e, İngiltere'deki bütün öğrencilere kendi öğrencimiz olsun olmasın ulaşmaya çalışıp onları ülkemize, Türkiye'ye döndürmeye çalıştık. Geçen hafta pazartesi günü bir bildirim yayınlandı. İngiltere dahil olmak üzere otuz altı ülkede uçuşların durdurulduğu söylenmişti. En son resmi olarak yapılan uçuşlar geçen hafta salıydı. E, biz bugün salıdayız şu an. Bir haftada neler değişti ondan bahsetmek istiyorum size şu an. Bir haftada şunlar değişti. E, Boris Johnson'ın almış olduğu bir politika vardı. E, ben hiçbir yeri kapatmayacağım, e, karantinaya gitmeyeceğim. Bu açıkça söylemese bile e, bunu yapmayacağını ve e, bu şekilde yaptırımlar uygulamayacağını, çünkü İngiltere'nin özgürlükler ülkesi olduğundan bahsediyordu sürekli. Okulları kapatmayacağım dedi, okullar kapandı. Online eğitime geçmişlerdi zaten. Dil okulları kapanmayacaktı, onlar kapandı ve online eğitime geçti. E, restoranlar, kafeler, publar kapanmayacaktı, onlar kapandı geçen hafta e, Cuma günü. Dün itibariyle kısmi sokağa çıkma yasağı, biz her ne kadar zaten bir on gündür bu yasağın, bu yaşamın içinde olsak da e, biraz daha resmi bir şekilde kısmi olarak karantina olmasa da dışarı çıkmaların, biraz daha grup olarak toplanmaların kısıtlandığı bir döneme girdik şu an. üç hafta boyunca. Sadece aynı haneden olmak üzere bir kişiyle birlikte günde bir kere dışarı çıkmanıza izin veriliyor diye söylendi en azından dünkü duruma göre. Öğrencilerimizin tahliye uçağı bugünle birlikte e, bitmiş bulunmakta. Şu an bütün öğrenciler İngiltere'den Türkiye'ye döndü, yurtlara yerleştiler. Öğrencilerimizle sürekli iletişim halindeyiz. Bizim için bu süreçteki en önemli nokta buydu. Biz Türkiye'den destekle birlikte İngiltere'deki ofis olarak bütün öğrencilerimizi, tekrar söylüyorum, kendi ve diğer öğrencilerimizi İngiltere'den Türkiye'ye sağlıklı bir şekilde göndermeye çalışmıştık ve bu süreci çok sağlıklı bir şekilde bitirdik ve tamamladık. Takip ediyoruz. E, karantinadalar şu an. Hala da iletişim halindeyiz. Durumları iyi, bir sıkıntıları yok. Umarım bu şekilde devam eder. Biz nasılız? Sen neredesin diyerek bir sonraki videoya Arkadaşımı size bağlamak istiyorum arkadaşlar.
Merhabalar, İsmim Ecem, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai'de yaşıyorum. İrem'in isteği üzerine burayla alakalı yapılan önlemlerle ve durumla alakalı kısaca bilgi vermek istiyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'ne iki aya yakın aslına bakarsanız önlemler alınmaya başlandı. Sinemalar kapatıldı, toplu toplantılar yasaklandı vesaire. Akabininde restoranlara sınırlamalar geldi, çocuk parkları kapatıldı, belli başlı yaptırımlar uygulandı. Son olarak da dün itibariyle bütün özel plajlar, özel havuzlar, e, halk plajları, halk halka açık havuzlar kapatıldı. Bu şöyle kıymetli bir e, önlem çünkü bu dönem bizim yaz dönemimiz ve aslında insanların topluca dışarı çıktığı Mart ayından Mayıs ayının sonuna kadar olan süreçte Dubai'nin en canlı olduğu, en hareketli olduğu ve en fazla turist aldığı dönem. Dolayısıyla bu dönemde alınmış olan bu önlemler çok kıymetli. Aslında biz de bunu bekliyorduk uzun süredir. Çünkü insanlar evde kapanmak istemedikleri için daha fazla havuza ve plaja gitme eğilimi gösterdiler ve devlet bunu kontrol altına aldı. Onun dışında eğer ki çoğu ülkede olduğu gibi on dört gün e, karantina süreci var dışarıdan geldiyseniz. Ama bundan iki hafta öncesine kadar yirmi otuz ülkeye uçuş sınırlandırılmıştı ama şu anda Dubai tamamen kapatıldı. Yani dışarıdan ne biri gelebiliyor ya da içeriden biri dışarıya çıkabiliyor. Buna kendi pasaportuna sahip vatandaşları da dahil olmak üzere kimseyi almıyorlar ve kimseyi çıkartmıyorlar. Vize süreçleri içeriden ilerliyor. Yani şöyle, eğer turistseniz ve Dubai'de kalmışsanız içeriden dışarıya çıkmadan vize başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Onun dışında ikamet izinleri ve çalışma izinleri tamamen durduruldu süresiz açıklanana kadar. Bununla birlikte e, insanlar genelde home office çalışıyor, evden çalışıyorlar. E, tabii ki şirketlerin kanaatinde bu durum hala. Bazı emirliklerde, burası yedi emirlikten oluşuyor, devlet çalışanları evden çalışmaya başladı. Bu iyi bir haber çünkü bu demek oluyor ki aslında bir sürü şirket buna hızlı bir şekilde dönecek. Burada devlet ne yapıyorsa şirketler onu yapmakla yükümlü. Bu bir dalga olduğu için aslında diğer şirketleri de etkileyecektir diye düşünüyoruz. Onun dışında yani burada ne kadar sanırım yüz elli adet hasta sayısı bildirildi bugüne kadar. Onun dışında maalesef iki ölüm var. Çok yavaş ilerliyor. Çok kontrollü ilerliyor. Keşke hiç ölüm haberi almasak tabii ki ama maalesef yavaş yavaş duymaya başlıyoruz burada da. Bununla birlikte şu anda yeni yeni daha bu sabah restoranlara bir yaptırım uygulanıyor. İçeriye sınırlı sayıda insan alınıyor ve ödeme kısmında herkesin arasında böyle noktalar konuldu yerlere. Bir metre, bir buçuk metrelik mesafeler var ve polis denetim yapıyormuş ansızın. Kurala riayet etmeyenleri de tabii ki cezalandırıyorlar. Bu tarz rejimlerde biliyorsunuz ki burası şeriatla yönetilen bir ülke. Ben var olan yaptırımları ya da uygulanacak yaptırımların bir işe yaradığını görüyorum. Çünkü bunların karşılığında eğer kurallara riayet etmezseniz cezai Süreç çok ağır. Örnek veriyorum, eğer ki dışarıdan geldiyseniz ve yani on dört günlük karantina sürecine uymadıysanız, bu süreçte eğer birine koronavirüsü bulaştırırsanız beş yıl hapis cezası ve yüz yetmiş sekiz bin T L'ye tekamül eden yüz bin dirhemlik bir para cezası uygulanıyor. uygulanıyor. Onu da yeni açıklama yaptılar, duyurdular. Şimdilik süreç böyle. Biz kendi adımıza etrafımızdaki, çevremizdeki kişileri korumak için self karantina uyguluyoruz. Yani ne demek? Kendi kendimize bu kararı verdik ve uyguluyoruz. Umarım güzel haberler almaya başlayacağımız bir dönem olur. Bütün umudum ve hayalim bu yönde. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Herkese merhaba. Benim adım İzel. Vancouver, Kanada bölgesinde yaşıyorum. Vancouver'da durumlar daha ciddiye yanaşmadı Amerika gibi. Ama önlem alındı. Restoranlar kapandı, barlar kapandı. İnsanlar mesafeli davranıyor. Hatta çok garip bir durum yani gerçekten. Yani normalde selamlaştığın insanlar artık e, caddenin diğer tarafına koşuyor. Boğazına bir şey takılırsa bile öksüremiyorsun. İnsanlar korkup senden koşacak diye. Gerçekten değişik bir durum. Hiç kimsenin beklemediği bir durum. Bir anda Çin'deki olay bize yanaştı. Okullar kapandı, dersler değişti. Herkesin üstünde farklı bir stres yaratıldı. Ama ne yapalım, bu durumdayız ve pozitif kalmamız gerekiyor. Stres de bu hastalığı çekebilir. Bir yoga hocası olarak gerçekten mutluyum çünkü biliyorum stresi azaltma yöntemleri olduğunu. Yoga yapmaya çalışıyorum, spor yapmaya çalışıyorum. Sabah erken saatlerde çıkıp yürüyüş yapmaya çalışıyorum insanlardan mesafeli yürüyerek tabii ki de. Ama yani bazı kişiler de çok umursamıyor. Özellikle bazı gençler. Dışarıda bugün mesela yürüyüşümde otuz kırk kişi gördüm. Birbiriyle takılıyorlardı, içiyorlardı falan. Yani çok umursamıyorlardı açıkçası. Ama bence haftaya ya da iki haftaya falan bu Vancouver bölgesinde de ağırlaşabilir. Göreceğiz yani nasıl olacak. Evet, durumlar böyle şu an. Herkes pozitif kalsın, kalmaya çalışsın, kitap okusun, müzik dinlesin, kendisine zaman ayırsın ve geçecek her şeyin geçtiği gibi.
Merhaba, <laughs> ben Eda. İngiltere'de master yapıyorum. Geçen Eylül'den beri buradayım. Şu anki durumda İstanbul'a dönmedim. Hala Londra'dayım. Niye dönmedim? Tabii ki bu benim kendi şahsi düşüncem. Herkesin düşüncesi farklı olabilir ki bence herkes kendini nasıl rahat ve güvende hissediyorsa o şekilde davranmalı. Ben şahsen dönmedim çünkü on dört gün ben evde hapsolmamın ve ailemin de o evin içinde olmasının çok sağlıklı olduğunu düşünmedim. Hani bir şey olmayacağını düşünsem bile, kendi açımdan sağlıklı olduğumu düşünsem bile. Şu an burada durum nasıl? Şu an burada Londra'dayım. Londra'da şu an parktayım ve gördüğünüz üzere, yani ya da görmediğiniz üzere herkes parkta şu an. Herkes evin yanındaki parka çıkıp bir saat yürüyüşünü, koşusunu yapıyor. Buradaki çoğu markete her gün meyveler, sebzeler, atıyorum sütler, her şey günlük yani geliyor bunlar. Ve günlük gelen her şey günlük gelmeye devam ediyor ama belki normal iki günde biten stoklar bir günde bittiği için akşama gittiğinizde markette bir şey olmuyor. Genel olarak baktığın zaman evet, bir makarna yok yani makarna niyeyse yok. Onun dışında tuvalet kağıdı ve kişisel bakım ürünleri yok. Ama onun dışında şu ana kadar neredeyse on gündür, iki haftadır falan bu durumun içindeyiz. Ben bir kere bile istediğim şeyi alamadığım olmadı benim marketten. Öyle yani buradayım. Buradan devam ediyorum şimdilik. Bakalım. Hoşçakalın.
Merhabalar herkese. Ben Cansu, Barcelona'dayım. üç senedir burada yaşıyorum, çalışıyorum. İş bulup geldim buraya. Karantinadaki birinci haftamı doldurdum. Daha doğrusu bugün sekizinci günüm. Valla ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü çok değişik bir şey. Yani şöyle, burada geçen hafta en son perşembe günü işe gittik. Zaten o gün devlet açıklama yaptı. Herkes evden çalışacak falan diye. Biz de aldık, topladık her şeyimizi, monitörlerimizi. Çünkü birazcık hani güya iki hafta deniyor ama birazcık şey modu oldu yani. İkinci bir emre kadar modu oldu. Her şeyimizi aldık, geldik. Evlerimize kapandık. O zamandan beri de full evden çalışıyoruz. Cuma günü bir kaos oldu açıkçası burada. Çünkü Türkiye işte uçuşları durduracak. Sırf Türkiye değil, başka bir sürü ülkeler arasında yani hafta sonu boyunca şey oldu. Her ülke şeyi açıklıyor. İşte İspanya'daki vatandaşlarım işte şu tarihe kadar son şeklinde. O yüzden burada tanıdığım herkes ülkesine dönmek isteyen bir şekilde o şeyleri takip ederek o hafta sonu içinde döndü. Türkiye ile de şöyle oldu. Cuma günü bütün uçuşlar iptal oldu. Hatta bir sürü insan başka bir sürü plan yaptı. Veya işte hafta sonuna, ne bileyim pazartesiye, salıya uçağı olanların bir anda iptal oldu. Ondan sonra Türkiye'den tekrardan bir açıklama geldi. İşte salıya kadar uzattık uçuşları diye. Sonra pazar günü tekrar bir açıklama geldi. Bugünkü uçuşlar son diye. Dolayısıyla büyük bir kaos oldu. Ben de açıkçası günler boyunca döneyim mi dönmeyeyim mi diye düşünürken, çünkü oraya giden dönen arkadaşlarım da, bir tane arkadaşım Madrid'den döndü ve ailesiyle ailesinin yanına gidemeyeceği için Airbnb tuttu iki hafta boyunca. Diğer giden arkadaşlarım da yani bir şekilde kendilerini izole edebilecekleri veya ailelerinin değil de kardeşlerinin yanına falan gittiler. Onun dışındaki çoğu Türk arkadaşım da burada kaldı. Açıkçası bizim de düşüncemiz şeydi, yani dönersek nasıl kendimizi izole edeceğiz? Türkiye'de de durum ne olacak belli değil. Artı ailelerimizi de riske atmak istemedik. Ama Tabii ki çok garip bir his çünkü sonra bütün uçuşlar durdu ve şu an hani istesek de gidemiyoruz. Hatta şu an İspanya'dan birçok yere direkt uçuşlar kaldırıldı. Çünkü İspanya'da işte dediğim gibi Cuma günü büyük bir kaos oldu. O hal ilan edildi. Cumartesi günü de artık devlet dedi ki sokağa çıkmayın. Burada sokağa çıkma yasağı şeklinde, yani yasak şeklinde tanımlanmıyor ama devlet çıkıp, başbakan çıkıp neydi? Market, eczane, çok acil bir iş veya işte hastane ve sağlık sorunları dışında dışarı çıkılmayacaktır diyor. Sokağa çıkma yasağı şeklinde adlandırılmasa da zaten bu da o demek oluyor. Dışarıda genelde polisler dolaşıyor. Her evden bir kişi gidebiliyor markete. Ondan sonra veya eczaneye. Herhangi bir sağlık sorunu varsa da onu bir şekilde polise göstermen gerekiyor. Bazen yani çok fazla şey duyuyorum. Market fişini göstermen gerekiyor bazen bazı yerlerde. Bazen kendi bulunduğun bölgenin dışında bir yere markete gidersen veya bir şey yapmaya çıkarsan ceza yazdıklarını duydum. Henüz benim başıma gelmedi. Ben sahile çıkıp yürüyorum ama yani biraz gergin bir durum. Çünkü polis bir şekilde gelip soruyor ne yapıyorsun falan filan diye. Polis geldi, ha geldi, ha gelecek şeklinde yürümek de keyifli bir yürüyüş olmuyor ama en azından hava almış oluyoruz. Şimdi yine dışarı çıkacağım market ayağına. Bakalım durum nasıl? Zaten oradan da çekiyor olurum.
Merhaba, ben Sitare. Şu anda Almanya'dayım. Mannheim'dan bildiriyorum. Mannheim, Frankfurt'a otuz dakika mesafede bir yer. Çok turistik olmadığı için çok fazla koronanın etkilerini burada yaşamıyoruz. Bir aydır buradayım. Turist vizesiyle geldim fakat turistik amaçla gelmedim. Erkek arkadaşımın işleri vardı. Onunla beraber gelmiştim. Köpeğimle geldim hatta. Beni bilenler Orfe'yi tanır. Burada ayın on sekizine kadar hiçbir yer kapalı değildi aslında. E, ayın on üçünde okullar kapandı. Onun dışında sinemalar, tiyatrolar ve kapalı alanlar yavaş yavaş kapanmaya başlamıştı. Birkaç restoran da kapatmıştı. Fakat on sekizinden sonra her yer kapattı. Sadece temel ihtiyaç satan yerler açık. Postaneler, benzinlikler, restoranlar ve gıda marketleri. Bunun içine pet shoplar da dahil. Yemek satan her yere aslında bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Veya Amazon'dan evinize ihtiyaç başka bir şey varsa onu söyleyebiliyorsunuz. Çünkü postaneler hala çalışıyor. Gıda marketlerinde çok dikkatli olmanızı istiyorlar. Ee, bir metreden fazla kimseye yaklaştırmıyorlar birbirlerine. Social distancing burada da var bayağı. Ee, zaten Almanya bu konuda çok bilinçli. Eğer vitrin içinde açıkta bir yemek varsa balık, sandviç gibi bir buçuk metre uzakta durmanızı istiyorlar. Ee, marketlere sırayla alınıyor. Dışarıda bazen kuyruklar oluyor. Çünkü içeriden insanlar çıkmasını bekliyorlar. Çok fazla insanın aynı bölgede, aynı yerde olmasını istemiyorlar. Ee, çalışanlar eldiven takıyor. Bu arada Almanya mucize ülke olarak geçiyormuş. on beş binin üstünde, e, korona vakası olmasına rağmen sadece kırk dört kişi hayatını kaybetti.
E, bu konuda çok iyiler çünkü hastaneleri çok iyi çalışıyor. E, medikal anlamda çok ileriler. Onun dışında e, marketlerde limitli satışlar var. Tuvalet kağıdı özellikle burada da bitti. Hanelere X miktarda veriliyor. dört kasa su gibi. Zaten dezenfektanlarla çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Dezenfektan hiçbir yerde bulunmuyor. Eczaneler kendileri yapmaya başladılar. Onun dışında genel olaraktan ayın on sekizine kadar dediğim gibi hiçbir yer kapalı değildi. Ondan sonra kapattılar. Herkes fakat dışarıda dolanıyor. Şu anda bile dışarıda insanlar var. Genelde açık alanlarda duruyorlar, parklar gibi. Bugün öğrendiğimiz kadarıyla e, Bavyera eyaleti, yani Bayern dedikleri Münih'in olduğu yer bu gece saat on ikide karantinaya alındı. Sokağa çıkma yasağı başladı. Buranın en büyük bölgesi olduğu için insanlar şunu söylüyor: muhtemelen çok yakında diğer bölgelere de gelecek. Ben Baden-Württemberg kısmındayım. Fakat daha bizde karantina olaraktan sokağa çıkma yasağı başlamadı. Dediğim gibi Münih'te, yani e, Bavyera'nın olduğu bölgede var. on ikide başlayacak bu gece. Pazartesi günü bence bizde de başlama ihtimali çok yüksek. Uçak konusunda evet, uçuş yok maalesef. Konsolosluklarla e, irtibata geçmenizi istiyorlar. Bu kadar. <laughs> Benim şu anda paylaşacaklarım. İnşallah bu durumu en kısa sürede atlatırız. Evlerinizden çıkmayın. Çıkacaksanız da dikkatli olun. Rahatsızlık geçirenlere de acil şifalar diliyorum. Ve lütfen bu arada kamu spotu İrem, teşekkür ederim sana. Lütfen hayvan sahiplerine iyi davranın. Hayvanların asla korona geçirmediğini binlerce kere insanlar söyledi, belirtti. Yazılar var. Veterinerlik fakülteleri, World Health Organization, herkes söylüyor. Ee, ev hayvan sahiplerine de lütfen kibar olalım. <laughs> Kolaylık ve sağlık diliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağla Çakır. Bir buçuk senedir Dublin'de yaşıyorum. Dünyamızı saran bir salgınla karşı karşıyayız. Bununla ilgili Dublin'de durumlar nasıl? Birkaç bilgi paylaşmak istedim sizinle. Her yerde olduğu gibi burada da tüm kafeler, barlar, restoranlar kapatılmış durumda. Bir hafta on gün kadar önce her yer kapatıldı. İlk başta birkaç bar ve restoran kendi istekleriyle kapatmaya başladı. Zaten hemen ardından takibinde de hükümet tarafından böyle bir kapatma zorunluluğu geldi. Sadece birkaç tane kafe açık ve, e, birkaç tane de restoran açık. Ama burada girip oturamıyorsunuz. Sadece take away usulü alıp çıkabiliyorsunuz ya da evinizde evinize sipariş verebiliyorsunuz. İlk vaka sanırım yirmi gün önce falan görüldü burada. E, şu anda üç yüze yakın bir vaka sayısı var. Bildiğim kadarıyla dört tane de kaybımız var. Burada herkes, e, oldukça dikkatli. Yani dışarıda sokaklarda çok fazla kimseyi görmüyorsunuz. Buradaki tüm her şey askıya alındı. G N I B, e, National Immigration da kapandı. <laughs> Göçmenlik bürosu da kapatıldığı için bizim işlemlerimiz de askıya alındı. Ben mesela çalışma vizesi bekliyordum. Zaten çalışma vizesinin süreci üç dört ay içerisinde falan belirleniyor. beş ay içerisinde belirleniyor. E zaten bu kadar uzun bir bekleyiş vardı. E bir de üstüne işte büro kapatıldı. Süreç iyice uzayacak. Buradayken bizim vizemiz bitti mesela ama vizemizi yenileyemiyoruz <laughs> çünkü büro kapalı. Ama bürodan şöyle bir açıklama geldi. İşte Yanlış hatırlamıyorsam on beş Mart ya da yirmi Mart tarihleri tarihinden yirmi Mayıs tarihine kadar işte vizesi bitenler için, e, iki ay boyunca, e, işte vizesi uzatılmıştır gibi bir bildiri yayınladılar. Herkese iki yüz euro haftalık, e, ödeme yapılacağı söylendi. Ama daha sonradan bunu öğrenciler de dahil olmak üzere tüm çalışanlara hak tanıdı. Ve bu sayede devletten işte iki yüz euro gibi haftalık cüzi bir miktar, miktar alarak yaşamına insanlar devam etmeye çalışıyor. Buradaki kiralar zaten çok yüksek olduğu için aldıkları aslında kısmen kiraya gidiyor. Ama sorun değil. Yapılmış olan bir, e, güzel düşünce var. Öyle ya da böyle, az ya da çok. Bir şekilde insanlar yaşamlarını idame ettiriyor. Burada çok büyük bir kargaşa olduğunu düşünmüyorum ben. İnsanlar gayet sakin, hatta fazla sakin bence yani. Özellikle mesela Türklere bakıyorum böyle bir. İnsanlar bir panik havasında, gitsek mi kalsak mı, ne yapacağız, öldük, vah şöyle vah böyle modunda falan. Ama diğerlerine bakıyorum. İnsanlar gayet normal, cool bir şekilde <laughs> şey, takılmaya devam ediyorlar. Ama biz burada iyiyiz. Bizi merak etmeyin. Tüm dünyada olduğu gibi burada da her şey aynı gidiyor. Aynı süreçlerden geçiyoruz. Evdeyiz. Evimizde vakit geçiriyoruz. Spor yaparak, işte böyle sabah, şey, sabahları ya da akşamları küçük yürüyüşlere çıkarak vakit geçiriyoruz. Kendimizi oyalıyoruz ve kendimize zaman ayırıyoruz. Siz de evde kalın, güzellikle kalın.
Merhabalar, adım Melis. Hava çok soğuk, o yüzden şapkamla size katılmak durumundayım. Ben Londra'dan bu durum oluştuğunda Türkiye'ye karantina şartı koymadan İstanbul'a gelen öğrencilerin başında geliyorum. Sizinle biraz tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Benim buraya geliş sürecim biraz zorlu oldu ve bugün karantinamın onuncu günündeyim. Kendimi, etrafımdakileri ve ailemi koruyabilecek mesafede bir yaşam alanı fırsatı buldum. Bu yüzden ben bu süreci tabii ki ailemin yanında, onlara dokunamıyor, temas edemiyor bile olsam, oldukları ülkede ve kendimi huzurlu hissettiğim yerde geçirmek istedim. Bu, yani bunu yaparken şeyin bilincindeydim. on dört gün kendimi izole etmemin. Hiçbir şekilde uçaktan indiğimde bir izolasyon veya ekstra bir kontrolden geçmedim tabii ki. Ama dediğim gibi ben geleli on gün oldu. Süreç şöyle, sadece pasaport kontrolünden geçerken termal kamerayla bir tarama var. Onu da siz göremiyorsunuz. Eğer yüksek ateşiniz varsa bildiğim kadarıyla onlar sizi alır. Kendime güvendiğim ve bu sürecin doğru yönetebileceğimi bildiğim için buraya döndüm. Bu süreçte biz çok ciddi psikolojik olarak sıkıntılar yaşamaya başlamıştık Londra'da. Çünkü panik oluyorduk. Yani ailemiz yanımızda olmadığı için kaç yaşında olursanız olun, ben yirmi beş yaşındayım, yirmi yaşında, on sekiz yaşında, on altı yaşında gençlerimiz de var Londra'da.
Bu yaşın hiçbir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bu tarz durumlarda kendini nerede güvende hissediyorsan orada olmalısın. Bu durumu biraz daha ciddiye alması gereken yaş grubu biziz. Gençleriz ve taşıyıcı olup olmadığımızı bilmediğimiz için umarım benim gibi yurt dışından gelen her genç birey kendisini iyi bir şekilde izole ediyordur. Bu süreçte eğitiminizi unutmayın. Hala devam eden bir hayatımız var. O yüzden mümkün olduğu kadar kendiniz Netflix'e ve PlayStation'lara vermek yerine eğitiminizle ilgili geliştirin. Ben on gündür kendi tecrübelerimle bunları yapıyorum. O yüzden hepinize sağlıkla kalın diyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun, lütfen ama lütfen motivasyonunuzu düşürmeyin. İrem'e ve Atlas ekibine, Atlas Etkon'a da çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte öğrencilere verdikleri destekleri de görüyorum. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.
Biz hala Londra'dayız. Biz dönmedik. Hava çok güzel. Sanki doğa bizden intikam alıyormuş gibi bir haftadır, on gündür evde olduğumuz süre boyunca hava hep çok güzeldi. Bir damla yağmur yağmadı ve bu on gün daha böyle devam edecek gibi duruyor şu an. Marketler dolu. Lokal marketlerde her şey var. Bu videoları tekrar tekrar sizinle paylaşmak istemiyorum. Çünkü market videosu, her şeyi her yerde bulabiliyorsunuz. İlaçlarda biraz sıkıntılar var. Marketlerde yaşlıların sabah girebilecekleri saatler koydular özel olarak. Eczanelerde de toplu olarak girmiyorsunuz, kapılarda bekliyorsunuz. Instagram'dan bu paylaşımları görebildiğim kadar sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Beni takip edenler bilir. İngiltere'de, Londra'da durum bu. E, spesifik olarak paylaşabileceğim bir şey yok. Herkes gibi biz de yaşayıp görüyoruz sadece her şeyi. E, şu an iyiyiz, hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. E, evdeki durumun keyfini çıkartıyoruz. Tabii keyfi ne kadar çıkartılırsa sonuçta sağlık çok önemli. Sağlıklı olduğumuz sürece biz evde durup en azından bu sürecin geçmesini bekleyeceğiz. Bu süreçte online eğitimlerimiz hala devam ediyor. E, Atlas ve Etkon Yurtdışı Eğitim Danışmanlık olarak online danışmanlık süreçlerimiz de devam etmekte. E, bütün ofislerimiz online bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Almak istediğiniz bilgiler olursa hala onlara ulaşıp e, bilgi alabilirsiniz. atlas edu nokta com, etkon nokta com nokta t r'den bilgi formları doldurarak istediğiniz alanda bilgi almaya devam edebilirsiniz. Tabii ki de şu an e, yurt dışı eğitim süreçleri dondurulmuş vaziyette ama e, bunun ne zaman düzeleceği ya da e, düzeldikten sonra e, hangi aralıklarla olacağını bilmediğimiz için siz yine e, bilgi almaya devam edebilirsiniz. Londra'da olanlar bana istediği zaman ulaşabilir. Instagram'dan zaten çoğunuzla tanışma fırsatı elde ettik. Aklınıza bir şey takılırsa ya da sormak isterseniz hem kanalıma abone olabilirsiniz, hem beni takip edebilirsiniz. Ee, sorularınızı yazabilirsiniz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ee, her zaman dediğim gibi bana her yerden ulaşabilirsiniz. Sağlık diliyorum öncelikle. Ee, ondan sonra da psikolojik <laughs> sağlığınızı korumak için elinizden geleni yapın. Bu videolara devam etmek isterseniz bana yine Instagram'dan ulaşıp e, kendi hikayenizi, kendi bulunduğunuz şehri ve ülkeyi e, benimle paylaşabilirsiniz. Videoları da birlikte en azından buluşmuş oluruz. Biz yalnız değiliz, unutmayın. Herkese güle güle, sağlıkla kalın.